Herkese merhaba arkadaşlar, ben Player T R'den Zafer. Bully'nin yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bully'nin dördüncü bölümü dördüncü bölümünü çekiyorum sanırsam. Neyse, hoş geldiniz arkadaşlar. Bully'ye devam ediyoruz şuradan. Çok süperimsi bir görev var. Direkt hemen göreve girmek istiyorum. Bully'ye devam edelim. Şimdi şu orospu diye bir görev <laughs> var. O göreve gidelim de. Girls Dorm. Ulan kızların ya- yatak hanesine gireceğiz var ya. Neyse boş ver. Girelim. Bu görevi yapmak istiyorum. Koş abi. Okey. Bakalım ne olacak.
Give it back!
Or what?
Or, well, just give it back!
Are you threatening me, Metalmouth?
Uh, no, I just, just give it back! You can't just steal things from me!
Unfortunately for you, my pig ugly friend, that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place. Anything at all. Ciao, Spotty.
Give it back!
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv.
<laughs> Allah belanı ver.
I see you undressing me with your eyes, sicko.
You wish.
Please, will you help me?
Do I have to?
Yes, it's vital. She's stolen my lab notes. Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school.
Yazıkla sana.
Now I won't find the cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes.
<laughs> Allah belanı vermesin.
What's in it for me?
Well, if you get them back, I'll... I'll kiss you.
Ugh. Uh, that's okay.
<laughs>
Oh, okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
Ha siktir.
Relax. One set of lab notes coming up.
Kıza bak ya. <laughs> Allah'ım ya. Neyse şunun kimya notlarını alalım. Ne oldu lan? Ha şey. Şuradan girebilir miyim? Ya geriden gitsem daha iyi ya. Niye böyle uğraşıyorum ki? <clears throat> Ee, bu arada arkadaşlar, e, Minecraft Minecraft'ta modlu bir e, seri yapmayı düşünüyorum. Sence yapayım mı? Yapmamı ister misiniz ya? İzleyen olursa yapacağım. Ya bu videoyu izleyenler yoruma yazsın arkadaşlar. Grupta da paylaşacağım. Yokbox serisi gelebilir. Ya da başka bir mod Minecraft'ta. İsterim çekmeyi aslında. Bakacağız. Nasip kısmet. Ulan adam sopayla kovalıyor oha. <laughs> Ne lan bu?
Allah'ım sopa. Woo, basket. Buradan mı gidiyorsun? Oğlum oyun süper ya. Notları alalım. Hadi.
I will beat you for that.
Abi yapamadım ya.
You are not in your designated area. This morning, I woke up and said, I'm going to Bubba Hawkins today.
Hadi ya. Aa, olmadı görev ya. Dövmeye çalıştım bir de. Oh, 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 oh.
That was tedious.
You are to obey and respect.
Ya uza ya uza ya. Bir görevi yapamayınca var ya gıcık oluyorum. Benim bu görevi yapmam lazım bir dakika. Yapmam lazım o görevi. O şey neymiş lan? O bir daha mı? O işimiz var gücümüz var kardeşim ya. Dur şimdi hızlı olacağım.
You suck so much.
Hadi. Hadi. Geç. Geçebiliriz, izledik.
Give it back!
Or what?
Hadi hadi kardeşim lütfen.
Or, well, just...
Yapalım şu görevi artık. Şu görevi yapamayınca gıcık oluyorum arkadaş. F almış. Şahlis.
Hey, Gary. I need to get something from Mandy's locker.
Ee.
I'm not surprised. You know, you should put a stink bomb in there. It'd be funny. Get one from Fatty. He knows everything about stinking.
Ha, Fethi'den biraz koku bombası al. Şurada. Abi, bunu Ha, bizim amacımız koku bombası almakmış oradan. Galiba. Öyle düşünüyorum ama. Görev değişecek değil ya. Allah Allah. İlginç olur.
I shall have to resort to
Abi çıkın. Gelmesene ya. Gelmesene ya. Kardeşim koku bombası. Dur lan dur, tutmayacağım dur. Ha, aldım zaten.
See this? Eat it!
Başkan beni kovalıyor başkan. <laughs> Peki. Artık görev yapmanın zamanı geldi. Yapacağım zaten. Akşam da oldu. Bu görevi bitireyim, uyuyayım. Tat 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 tat. <clears throat> Pekala. Mandy'nin dolabını aç ve laboratuvarı. Hemen işi, işimi halletmeliyim. Sakin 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 sakin.
I'll be right there.
Sakin sakin sakin.
Something from my locker.
Sakin sakin sakin. Sakin kardeşim. Kardeşim sakin. Hadi. Koş. Koşsana. Koş kardeş. Koş. Koşsana be salak. Ağzını sikeyim. Lan lan koş. Lan lan görev bitti. Görev yapmadım. Görev yaptım. <laughs> Ya görevi yapıyordum ya. Lanet girsin, lanet girsin. Görev bitiyordu ya kardeşim. Görev yapıyordum. Allah'ım. Bu kadar da olmaz ki ya. Allah'ım ya Rabbim, delireceğim. Yapacağım lan bu görevi. Ya çık kardeşim çık ya. Neyin kafasında yaşıyorsunuz? Çıkın ya. Ya siktir git piç. İki kere yapamadım. Olmaz böyle şey. Ha, bu sefer yapıyorum dur. Bu sefer yaptım. Bu sefer yaptım. Okey. Bu sefer yapıyorum. Bok var. Ne bağırıyorsun? Bok var.
Give it back!
Or what?
Or, well...
Geç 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 geç. Yapacağım şu görevi hadi. Hadi be adamım. Hadi be adamım. Ya koku bombası moku bombası beni ilgilemez yani, biliyor musun? Aa benim şeyim de vardı lan.
Real man show you the ropes.
Siktirin gidin lan.
Look at the pipsqueak go! Guess what time it is? Yep.
Tat. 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 Bununla, bununla kaçabilirim lan aslında. Siktir git, ne bağırıyorsun? Allah Allah. Bir şey mi yaptık ya, bak üzülüyorum ya. <laughs> Ayakta duramıyorum daha. Ver.
Oh,
Çık kardeşim çık.
Fellow student. Hi. You wouldn't be so mad.
Sorry.
Allah'ım öküzlüğe bak.
I feel a bit sick. I wish I could go to school seven days a week.
Ders de var.
Excuse me.
Hadi kardeşim yapayım şunu.
Stop that!
Olan şansımı siksinler.
Let's see some documentation.
Allah'ım adam adamı dövmeye çalışıyorum. Kaç kaç abi kaç. Olmayacak bu. Çok zor görev ya.
Until you are apprehended.
Koku bomba nerede lan? Allah'ım olaya bak. Abi çık lütfen çık.
Bullworth one, Jimmy zero.
Ağzını sikeyim. Senin yapacağın işi sikeyim. Of.
He is way too full of
Bak ya.
Do not forget it.
himself.
Ya sikerim kimyanı, ben bu görevin peşindeyim ya.
Please go to your lab stations. Don't get too creative now.
Kapı da çaldı tüh. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Hemen göre-, görevi bitireceğim de.
Keep up the good work.
Şimdi şu görevi tuşlara, tuşlara basıyoruz.
You're almost done.
Bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Yapıyoruz bir şeyler.
Hmm, very good.
Neyse ya.
Carry on.
Bir görevi geçemedik arkadaş.
Fascinating, isn't it?
W. <clears throat> Tamam.
You may have a future ahead of you, young man.
Hepsini yaptım. Oldu mu şimdi? Bu mudur kimya? Kimya buysa tamam.
Damn, I'm good.
Koku bombası aldık. Okey.
I think we can call that a wrap.
Şimdi şu lanet sikik görevi yapmak istiyorum. Ne haber kız?
Will you hang out with me?
Do you mind giving me a hand?
Ya siktir git. Bu kim lan?
I'm embarrassed to ask, but I want to put
Ney? Görev veriyor galiba onlar. Bilmiyorum.
Will you please do it for me?
Hadi kardeşim şu görevi bitireyim ya.
Greetings and salutations.
Ver abi benim kaykayımı. Nereden gidiyoruz? Şuradan.
Sorry, sir.
Hadi sen hep ağzına sokayım.
So,
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu okula nereden kaydoldum ben ya? Kim kaydetti lan beni bu okula? Lan ulan kaykayını sikeyim senin verdiğin kaykayı sikeyim. Kaykayı süremiyorum ya. Oğlum bu nasıl bir kaykaydır? Allah Allah. Abi yürü koş. Koşmak daha iyidir ya. Koşmak daha iyidir yani. Evet.
Somebody do
Ya git başımdan karı, sus. Sus be kadın.
Give it back!
Or what?
Or, well, just...
Kapat o lanet olası çeneni. Ha, tamam. Ya gidin başımdan ya. Çok sinirliyim şu anda, o görevi bitirmek istiyorum. Hadi hadi yapacağız bu sefer, hadi. Ona koku bombası atabilir miyiz? Sanırım böyle. Yok değilmiş lan.
I'll be right there. Just have to get something from my locker.
This is a restricted area.
Cool.
Got business here?
Abicim lütfen yapayım bu sefer, hadi. Yapacağım bu sefer, hadi. Olacak.
You will not escape the law.
Olacak.
Get down on the floor with both hands behind your head.
That little jerk's mine. You do know you're not supposed to be doing that.
Yapıyorum. Yapıyorum hadi. Oh be. Oh hele şükür. Değil.
I'm not Oliver.
Dur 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 dur. Hadi hadi. Koş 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 koş.
You can't hide from the pain.
Hadi lan.
Why am I so attracted?
Hele şükür be kardeşim ya. Tamam, notları aldık. Şimdi ben o derse gireyim. Oh be. Aşağıdaymış. Lanet olsun.
Forget
Bir dur bir dur, derse gireceğim, dur. Ne oldu? Ne demek lan bu? Ulan görev mi gider, ne yapar, ne olur yani? Evet diyelim, bir şey olmaz inşallah. English. İngilizce. Okey.
Ah, hello, class. The curriculum demands that you do these vocabulary, uh, assignments. Why don't you finish them here in class?
Öğretmenler de Malaga.
That way you'll have more free time.
Hadi be abi. Ne bu? Harf mi çıkaracağız? Öyle bir şey galiba. Bir dakika. Hah tamam. Hayır dur. Ha. Move. Oldu mu? Yo, olmadı mı?
I don't think that's in the dictionary.
Ee, love.
I- I'm afraid that's not English.
Abi. Allah Allah. Nasıl yapacağım lan? E, move işte. W değil mi lan yoksa?
Try again, James.
Love var.
That has to be some sort of slang, yes?
Allah Allah, niye kabul etmiyor bu ya?
Try again, James.
Ha <laughs> ya of. Peki peki dur, anladım.
Try again, James.
Tamam anladım bu şekilde, tamam tamam. Bir dakika lan, sil sil.
Try again, James.
E. Ha tamam tamam.
Well done.
Sonra well.
Good show.
Okay. Ee, ne olur lan başka? L.
Good one.
Okay. Mole.
That's right.
Evet. Lol.
Try again, James.
Allah Allah. Love. Love. Bitti mi lan?
Try again, James.
Try again, James.
Neyse bitti. Bok gibi geçti.
Maybe you should spend a little more time reading, James. Would do you good.
Ya siktir git ya, İngilizceyi sikeyim.
I wish someone would talk.
Abi görev bitti deme.
You have to
Abi görev kaynadı deme lütfen. Görev kaynadı deme. Görev kaynadı deme lan. Görev kaynadı deme. Lütfen ya. Ya. Görev iptal oldu. Ağzına sokayım. Ya böyle şeylik olamaz. Kalk abi kalk. Yapacağın işi sikeyim. Kalk. Ya bok niyetine gittik. Bok niyetine ya. Vallahi boka gittik ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Give it back!
Or what?
Or, well, just...
Ya cidden ya olamaz böyle bir şey arkadaş. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Ya lütfen siktir git ya. Olamaz böyle şey.
How did I get mayonnaise on my...
Arkadaş bir şey de yapamadık.
Don't be stupid.
Ya sik.
I really think...
Allah'ım ya Rabbim, delirteceğim, delirteceğim, delireceğim yani.
Uh, lovely weather.
Geri zekalı. <clears throat> Ya yapacağım şimdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama öyle böyle değil yani. Allah Allah. Hemen yapacağım. Hemen yapıp bölüm bitireceğim arkadaşlar. Ya bilmiyordum. Şimdi derse girdik. Derste girdiğimiz için iptal olduğunu cidden bilmiyordum. Kusura bakmayın.
I'll be right there. Just have to get something from my locker.
Okay. Oh, just don't do it again, okay?
I will beat you for that.
Hadi abi koş şimdi yavaştan.
I'm so telling on you.
Bırak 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 bırak.
Say your prayers.
Okey, fake attık.
You can't hide from the pain train.
Okey, güzel.
Why do they give us
Nereye gidiyorum ya? Nereden gideceğim lan? Nereden gideceğim lan?
I think Oscar Wilde.
Bir dakika. Zoom at zoom. Ee, şuradan sağdan girelim.
Oh, you like that crane? Ha! It was a tiger, not a crane. You don't even understand what I'm gonna do to you.
Ya siktir git başımdan kardeşim ya. Al.
Here you go.
Al tamam al.
Oh, Jimmy, thank you. You're wonderful.
Hadi öp şimdi beni.
You're even better up close.
Hop. Tabi oğlum.
That was exactly as I'd expected.
Geri zekalı. Ne hallere soktun lan beni.
Yes, I was
Neyse arkadaşlar, e, bu bölümde burada bitiriyorum. E, beşinci bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Bana abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın tekrardan sonra. Neyse ya, boşver. Görüşürüz.